Ya tamam.
Dur bakalım ne izleyeceğimize.
Kaça gidiyoruz?
Üniversite ikinci.
Efendim bir sayının karesini ve küpünü nasıl buluruz?
Vallahi abi onu çok şimdi ben tam pandemi yüzünden <laughs> okul falan yok onu tam bilmiyorum. Küpüne bakarsın abi, ölçersin. Ondan sonra düşünürsün, bir bakarsın. Metreyle bularsın zaten. Metreyi böyle boyunu ölçer gibi küpünü bulursun, şeyini, karesini.
Bir sayının karesini ve küpünü nasıl bulursunuz?
Bulmakla uğraşmıyorum. <laughs> Bulmuyorum.
Bir sayının karesini nasıl bulursunuz?
Çok iyi bulurum.
Küpünü nasıl bulursun?
Ee, normal.
Bir sayının karesini nasıl bulursunuz?
İki.
Çok tepkiliyim gibi bir şey oldu <laughs> ya, bu ne ya lütfen.
İle çarparak. Ha, sonucunu iki ile çarparak, çarparak bulurum.
Peki bir sayının küpünü nasıl bulursun?
E, bu sefer üssü üç oluyor. İşte iki üssü... Ah! <laughs> Küpü yok mu? Ay bilmiyorum. <laughs> Rezillik.
Bir sayının karesini ve küpünü nasıl bulursunuz?
Arkadaşlar bu benim yazık kafana sembolüm, haberiniz olsun.
Önce bir içini açarız, bakarız içinde ne çıkıyor. Ona göre hareket ederiz.
Bir sayının karesi nasıl bulunur?
Kendisiyle çarparak. beşin karesi yirmi beş, beş ile beşi çarptık.
Peki bir sayının küpü nasıl bulunur?
İki tane kendisiyle çarparak. Öyle. Mesela x yerine beş desek beşin küpü yüz yirmi beş, beş çarpı beş çarpı beşten beş tane küp. Yanlış mı?
Bir sayının karesini bulmak için kendisiyle çarparız. bir, iki, üç, dört, on üç, on dört, on beş, on altı. dördün karesi on altı. Bir sayının küpünü kendisiyle üç defa çarparak bulurum. Bunu ben altı yaşındayken Montessori okulunda öğrendim.
Efendim bir sayının küpünü nasıl bulursunuz?
Reklam değil arkadaşlar, dalga geçmişler.
Küpü elimde tutarak.
Nasıl buluruz canım?
Kendiyle çarparak. Biri biriyle çarparak. Bu kadar. Bu kadarına yetiyor.
Aynı anlattığı gibi.
Birin karesini alıp yine aynısına çarptığımızda bulmuş oluyoruz. Küpünü de sayıyı kendisiyle çarparak.
Sayının sağ üst köşesine iki yazarak. Öyle biliyorum ben. iki kök iki.
Kaça gidiyorsun?
Lise bitti.
Küpünü ve karesini nasıl bulabilirim? Ben matematik bölümü okuyorum yani şey klasik bir cevap vereceğim. Küpünü ve karesini alarak yani.
Kaça gidiyorsun?
Yediye.
Yediye.
Bir sayının karesini ve küpünü nasıl buluruz?
Üst rakamına bakarak. Bilmem. Dinlemedim hocayı.
Ya en azından biliyor yani.
En azından biliyor. Deniz şapkayı çıkarır mısın?
O sırada.
Bununla konuşuyordum.
Bir sayının karesini ve küpünü nasıl bulursun?
İşlemedik biz daha bu konuları. Canlı derste bizde elektrik ikide bir kesik şey oluyor. Beşinci sınıfta da işlemedik. Ben nereden bileyim?
Abi bak canlı ders bahanesi hazırlanmış bile ya. Elektrikler gidiyor. Çok mantıklı. Elektrikler gidiyor. Vay abi ya. Zeki bir milletiz. Bak zekiyiz ama kullandığımız yer genelde farklı oluyor. Ama zekiyiz yani.
Vallahi o kadar bir bilgim olsaydı okurdum. Tır şoförü olmazdım.
Cidden bak benim bir arkadaşım var. Amerika'ya gitti, yani gitti bu yaz. Ve dediği şey şu. Bak inan ki diyor Türkler çok zeki diyor. Bak gerçekten çok zekiler. Potansiyelleri çok ciddi fazla diyor. Eğitim sisteminin değiştirilmesi gerekiyor kardeşim. Okulların hapishane gibi olmaması gerekiyor. Bu kadar basit yani. O insanlar okula gelirken lay lay lom gelmesi gerekiyor. Şey hapishaneye geliyormuş gibi geliyoruz yani okullara. Beni bakan yapın arkadaşlar, <laughs> okulları değiştireceğim.
Artık bilmiyorum vallahi, birbirini çarparız, ayırırız, böleriz yani öyle buluruz belki. Arayan belasını da bulur, Mevlasını da bulur, sarı mikrofonu da bulur.
Bu biraz reklama giriyor galiba.
Çok izlenen mikrofonu.
Aynen, reklammış zaten.
Yazı kafana. Azim çalışma burada dur var. Esmerke kırk iki. Pardon ters değil.
Mother head hangs slowly, child is slowly taken.
Kim söylüyor bunu?
And the violent thousand silence, who are we mistaken?
Kapatayım mı? Kim söylüyor bunu? Kapat bunu, kapat. Ay pardon, tamam.
What you see is not me.
Kim? Aga lütfen yapma. Tamam pardon. Niye? Ha istemediğiniz için ben ban yiyeceğim sandım. Şarkı kimin söylediğini biliyor muyuz? Ben çok merak. Neyse tamam.
Kaça gidiyorsun?
Lise iki.
Dersler nasıl?
Dersler matematik kötü hepsi.
Tarih?
Tarih iyi.
Türkiye'nin ilk
Ban mı yerim? Ha, devamı çok mu güzeldi? Yok yok hiç açmayayım. Hiç o toplara girmeyeyim arkadaşlar. Siz boş verin.
Cumhurbaşkanı kimdir?
Başkanı Turgut Özal mı? Adnan Menderes mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bilmem doğru mu? Doğru mu abi? Doğru mu abi?
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle. Yani bildiğimiz öyle. Bize öğrettikleri böyle. Yani yanlış bir şey biliyorsak düzeltin abi. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk desem. İlk Cumhurbaşkanı
Na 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 aydınlandım.
Başkanımız kimdir?
Adnan Menderes.
Emin misin?
Evet abi, bin dokuz yüz otuz yılında.
Nereden öğrendin?
İnternetten.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk dersem bilmiyorum.
Hayır, Değil.
Düşünülür. Hayır, aslında değil. Ama adını bilmiyorum inan. Yalan söylemeyelim.
Nasıl?
Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Yalan olmaz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk.
Atatürk.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Rektaş.
Kim efendim?
Rauf Rektaş.
Emin misin?
Eminim.
Kim? Rauf Bektaş mı? Rauf Bektaş kimdi? Ben onu bile hatırlamıyorum ya.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin mi? Ben de bilmiyorum. He? Bilmiyorum ben.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Ee, Süleyman Demirel.
Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk. Benim Cumhurbaşkanım o. Dünyamın en güzel şeyi o be. <laughs> Ah keşke burada olsaydı da bizi ayağa kaldırsaydı be. Bütün gençliğe, herkese Atatürk'ün sevgisini aşılayın.
Ay bunu biliyorum, Atatürk.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden dedim, aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Hayır.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü.
<laughs> Karar vermede yaşadığım zorluk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kaça gidiyoruz?
Lise bire geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Abo, duyduğum en korkunç şey olabilir bu. Gerçekten duyduğum en korkunç şeydi bu ya. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu ne ya? Lütfen bari bunu yani hadi tamam bak hadi bilmiyorsun da bari bu. Ay yazık ya. Kesin evde anne bir tane annesi C H P'li, babası AK Partili ya da tam tersi. Ve ortaya karışık. Gerçekten yani Cumhurbaşkanı'nın partisi yok gibi şeydir de ama eskiden AK Parti falan. Neyse ee, o tartışmadan aklında kalanlar yani.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Abdullah Gül.
Kemal Atatürk mü?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar.
Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ben siyasetle ilgilenmiyorum, bilmiyorum.
Tarihin nasıl?
Tarihim orta derece. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin kurucusu. Başkomutan olarak da kendisi de aday oldu. Aday olunca da mecliste onu seçtiler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Aklımdaydı da unuttum valla. Hatırlamıyorum valla.
Şu an değil mi? Tam dilimin ucunda.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Dilimin ucunda.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mı? Ee, neydi? Azer Bülbül. <laughs> Azer Bülbül.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Azer Bülbül mü? <laughs> Azer.